Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, kutu açacağız. Şu var da ben buraya kadar gelecektim de. Bakın bütün görevleri bitirdim. Şeyleri sıfır yaptım. Jetonları sıfır. Bir şey yapamadım. Video çekemeyeceğim. Onu artık zaten. Şeyde bir gitmiş zaten. Ama bunların, bunların hepsini yaptım yani. Buradakilerin, buradaki bütün görevleri yaptım yani. Bitti de bekleyebilirdim. Ben, yani bekleyebilirdim şey için. E, yani bekleyebilirdim. Yani şey kadar bekleyebilirdim. E, görevlerin gelmesini bekleyebilirdim. Bunların kilitleri olduğu için nasip yapabilirdim ama bekleye bekleye yani şey yapamadım. Ya buraya lan yazacaktım da şimdi ses kaydını yapamam zaten. Ses kaydını yapamam. Ses kaydı olmadığı için. O zaman başlayalım. Tamam, başlayalım. Hadi bakalım. Açmaya başlıyorum ben o zaman. İlkinden şeyler çıkabilir ha. Hızlı bitecek. O yüzden yavaş açacağım. Şu mega kutuya geldiğimde bayağı sabırsızlanıyorum ha. Gerçekten. Yavaş açıyorum ki video biraz uzun olsun. Siz eğlenin diye. Yavaş açıyorum. Altı. Çok iyi. Hadi. Aa, ha biliyorum. Em, em şeyleri var bir de. İki mega kutu olduğu için ondan da bir şey çıkabilir. Yani altı yazdım. altı yazmıştı. Tamam. Bir büyük kutudan bir de şu şey çıksa, bir de o şey e, Search'ün aksesuar çıksa çok güzel olacak. Çünkü mega kutudan çıkarsa o zaman şey olur. E, çıkarsa şu olacak. Mega kutudan çıkarsa o zaman video bitecek. Çok az kaldı. Ben videonun bitmesini istemiyorum ama sonunda şöyle bir şey yapacağız ki kupa kasacağız beraber. Kupa kasacağız ki e, şu olsun. Bir de şundan uzasın bir de. Daha iyi olur. Belki bunu açabiliriz. Onu açarsak bir daha tekrar bir şey açabiliriz. Şey atacağız, açarız. Aa, Tick'in şeyi geldi. Çok iyi.
Yine altı yazacak. Biliyorum. Evet biliyordum. Şöyle. Yine tik. Aksesuarları filleyelim bence de. Zaten yeni Brawl Pass gelir. Oo. Oo bayağı hızlı oldu. Aksesuarlar bitti şu anlık. Bütün karakterlerin aksesuarları bitti. Bak bak. Bak bu tamam. Ondan sonra Tik'in hepsi tamam. Ondan sonra bunun yeni şeyi işte tamam. Yani bunlar oldu ya şu anlık. Şunu da hızlı açalım. Tamam. <laughs> Yanlışlıkla hızlı açalım diyerken şey yaptım. Yani onlar tamam olduğu için yeni Brawl Pass geldikten sonra ya da belki yeni Brawl Pass sıfırlandıktan sonra bir de elli taşım oldu. <laughs> Bir de burası yenilendikten sonra bir tane kostüm aldım. E, bu yeni Brawl Pass gelince, yeni karakter gelince o zaman şey yaparım. Belki şöyle bir şey yapabilirim. E, tekrar yirmi üçten ta şu otuz kademe değil de şu tam otuz beşe kadar gelip de tekrar sizin için video çekebilirim. İsterseniz video çekebilirim tekrar. Yeni Brawl Pass de gelince yapabilirim. İsterseniz yeni Brawl Pass de ondan sonra zaten ikinci Brawl Pass, üçüncü. Acaba nasıl karakterler gelecek? Vallahi Supercell iyi karakterler getiriyor. Yani vallahi iyi karakterler getiriyor. Şu büyüyü bastırmak istiyorum da. Şimdi olmaz. Ee, şey olacak işte, yeni Brawl Pass gelince şey olacak işte. Neyse. Hadi tekrar. Tekrar. Şu sütüyü alalım. Bence. Hesaplaşma değil de. Ee, şey yapalım. Tamam. Zaten çift hesaplaşmayı yaptım ya. Neyse. Ya çok çift hesaplaşma oynuyorum. Tek hesaplaşmada oynuyorum ben. Yani çok çift hesaplaşma oynuyorum ki yani şey olur. Yani. Oy. Jackie. Ha tamam tamam. Al. Şey, şey. Vallahi ya. Arkadaş olmuş. Aha orada birisi var. Yakalanmayalım.
Buradan bana arkadaş isteği atabilirsiniz isterseniz. Yani bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Arkadaş olmak isterseniz benimle. Arkadaş isteği atıp arkadaş olabilirsiniz. Gel lan buraya. Dur ya da bir saniye. Onun orada olduğunu biliyordum ben. Neredesin? Çık. Çık ortaya, çık çık çık. Çık ortaya. Neredesin bir yerdesin. Lan nereden anladın? <laughs> Kendilerine oldular. Kazandık. Birinci olduk. dokuz kupa geldi şimdiden hesaba. Buradan bana arkadaş isteği yollayabilirsiniz. Arkadaş olmak isterseniz e, buraya gelebilirsiniz. Yani arkadaş isteği atarsınız. Zaten ben burada göreceğim için buraya koyacağım sizi. Arkadaş isteği atabilirsiniz zaten. Kodum da bu. Bu kodu silmeyeceğim. Akşama kadar duracak. Yani geceye kadar duracak. Bu kodu silmeyeceğim. Bu kodu gelip de yanıma girebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Silmeyeceğim. Ve bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bunu biriktirirken bayağı zordu bunu biriktirmek. Gerçekten. Bayağı zordu yani. Görevleri yapıyordum böyle, bayağı sinirleniyordum yani ölünce hep. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.